iki bin yirmi dört Bahar Ara Yemek Sosyolojisi Vize Sınav Soruları Değerlendirme Video. Sınav sorularını gösteremiyoruz telif hakkı nedeniyle ama üzerinde duracağım. Evet, şöyle birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda ne varmış? Tarladan sofraya, tarım yemeğinin organizasyonuyla bahseden, örgütlerden bahseden bir tane. Evet, son canlı dersimizde, yani altıncı hafta canlı dersinde hoca bu sorunun aynısını çözdü. O yüzden diyorum size beşinci ve altıncı haftalardaki canlı ders kayıtlarını izleyin. E-Kampüs'te canlı ders kayıtları duruyor. Her dersin beşinci ve altıncısında soru çözümleri oluyor. Hocamız bunu aynısını çözmüştü. Gıda sistemiydi cevap. Ee, o soruyu dinleyenler yapabilir. Geçmiş sınav sorularında yoktu ama hocamız çözmüştü. Geçtim. İkinci soru yine geçmiş sınav sorularında yok. Bireysel davranışlar, toplumsal süreçler arasındaki ilişkiyi görebilme diyor. Şıklarda işte coğrafi işaret, adli ticaret, yerin tadı, sosyolojik tahayyül, artizanal gıda. Bunların e, ne olduklarını zaten ben videolarımda anlattım. Coğrafi işaretin, ad, ad, adil ticaret sertifikasının, artizanal gıdanın ne olduğunu, yerin tadının ne olduğunu anlattım. E zaten yukarıda da toplumsal davranışlardan bahsediyor. Yani sosyolojiden bahsediyor. E, dersin adı da zaten sosyoloji. E, bunun sosyolojik tahayyül olduğunu çıkarım yaparak bulabilirdiniz. Kolay bir, bence kolay bir soruydu. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru iki bin yirmi ikinin dönem sonu sınav soruları içerisinde varmış. E, altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı Sinayi Mülkiyet Kanunu'ndan bahsediyor. E, buna diyor köken olarak nedir diyor. Ülkeyle özdeşleşmişse coğrafi işarettir. Kolay bir soru olmuş. Evet, dörde bakalım. dört benzer sınav soruları varmış geçtiğimiz senelerde. E, ama zaten sorunun içerisinde cevap vardı. E, ben videolarımda özellikle vurguladım. Bakın dedim, soruların içinde cevaplar olabilir. Bilmediğiniz soruları cevaplarına bakın. Dördüncü soru aynen şöyle başlıyor. Gündelik yaşamın pratikleri, teorileri. Devamlı okumamaya gerek yok. Seçeneklerde de yemek pratiklerine odaklanan yaklaşımlar var. Cevap buydu zaten. Bunu işaretlemeniz gerekiyordu. Kolay bir soruydu. En azından kolaylaştırmışlardı. Bunu buradan yakalayabilirdiniz. Beşinci soru iki bin yirmi üç yazında çıkmış. iki bin bir yazında da çıkmış. Beşinci soruya bakalım neymiş. Tüketiciliğin sonsuz ve doyumsuz bir etkinlik olduğunu savunur. Evet, ben videolarımda demiştim ki e, ihtiyaçlar sonsuzdur, kaynaklar sınırlıdır. Günümüz insandan bahsediyor, modern insandan bahsediyor. Bunun ismi postmodern yaklaşımları, videolarımda da anlattım. Kolay bir soru olmuş, yaptık.
Evet, altıncı soru iki bin yirmi üç yazın varmış. Bir de başka derslerde de aynı şeyi soruyordu. Evet, sürdürülebilirlik dersinde galiba vardı bu. E, coğrafi işaretlerden bahsediyor. Hangisi Fransa'nın coğrafi işareti değildir diyor. E, biliyorsunuz şampanya var, Comte var. E, ondan sonra Bordeaux var, Roquefort var. E, genelde geçmiş yıllara ait sınav sorularında başka derslerdekilerde B'de Gravier diyordu. Burada da Gravier dememiş de e, stil, Stilton peyniri diye bir şey söylemiş. Bunu bu şekilde çıkarabilirsiniz. Bence kolay bir soruydu. altıncı soru. yedinci sınav, yedinci sınav sorusu geçmişte anlatılmamış. Ama ünite değerlendirmelerin içinde çok çıkan bir soru. Ben üstüne basarak anlattım. Çok iyi hatırlıyorum. Videomda var. Artizanal tarımdı. Artizanal gıdaydı. Özellikle demiştim bak bu çıkabilir demiştim. Hünerli ellerde yapılmış peynirlere, işte şaraplara verilen isim. Ünite değerlendirme çok önüme çıkmıştı çünkü. Çıkacağını düşünmüştüm. Geçmiş videolarımda vardı. sekizinci soru. Yine son canlı derste hocamız anlattığı aynısını anlattı. E, alternatif gıda ağlarından bahsediyordu. E, soruyu okuyunca da zaten aklınıza geliyordu açıkçası. Kolay bir soru oldu. dokuzuncu soru neymiş? iki bin yirmi bir yaz okulu, iki bin yirmi iki arada çıkmış. E, simgesel, hatta ben bunu özellikle kodlamıştım. Ne demiştim? Simge demiştim. Sosyolojik imgelemden simge demiştim. Bu şekilde aklımıza kalacaktı. Bir de beste demiştim. Simgenin bestesi. Şöyle yapmıştım. Beste yapmıştım. Bir biyografi. Ee, şimdi aklıma gelmedi. Neyse, sosyoloji ve tarihti galiba. Neyse, bize bunu sormuyor zaten. Ee, simgesel analiz. Hangisi analizler arasında yoktu? Videomda bu da var. dört tane analiz şekli vardı. Bir tanesi yoktu. Simgesel analiz yoktu. Evet. onuncu soru. Geçmiş sınav sorularında sorulmamış bir soru. Endüstriyel gıda tarımı, yemek sosyolojisi ne, hangi yıllarda hareketlilik kazanmıştı? bin dokuz yüz doksan iki yılında e, bir şey olmuştu. Onunla beraber e, yemek sosyolojisi hareket kazanmıştı. Geçmiş yıllarda bir sınav sorusu değildi. Ama bin dokuz yüz doksan iki tarihli bir özel bir şey vardı. Eğer o aklınıza gelirse bunu soruyu çözerdiniz. Ben sanırım buna bin dokuz yüz yetmiş yaptım. Yanlış yaptım galiba. on birinci soruda neymiş? Yine geçmiş yıllara ait sınav sorusu yokmuş. Ee, bir isimden bahsetmiş. Demiş ki parası olan parası vardır. Parası olmayan işte, e, ne yapabilir? E, tasarruf olacak zenginler parayı biriktirir. Fakirler de e, besin maddeleri biriktirir gibi bir şey söylemiş. Bunu kim söylemiş diyor. E, bununla hiçbir ilgili hiçbir bilgim yoktu. Bunu kafadan attım. E, Mintz yaptım ama John Standage'miş. Onu yanlış yaptım. on iki yüz kere söylemişim. Neymiş on iki?
on iki garum. Garumu videolarımın birçok, yani yemek sosyolojinin bütün videolarında anlattım gerçekten de. Uskumru balığından yapılan işte tek endüstriyel sos olan garum. Garum çıkmış. Kolay bir soru oldu. on üçüncü soru yazın çıkmış. iki bin yirmi ikinin arasında çıkmış. Aynı yılda iki kere sorulmuş. E bunda da demiştim ki eğer soruyu anlamazsanız bile eğer cevap şıklarında yemek sosyolojisi görürseniz işaretleyin demiştim. Sonuçta dersin adı yemek sosyolojisi. Aynen öyle oldu. Ben bunu görür görmez hemen işaretledim. Soruyu okumadım bile. on dördüncü soruda daha önce sınav sorularında sorulmuş bir şeydi. Aynı şekilde tablo hiçbir şekilde değiştirmeden sorulmuştu. Yine videolarımda işlemişti. Videolarımda söylemiştim. Eşleştirme sorusu e, yemek adabı ile ilgili bir soruydu. Kolay bir soruydu. on beşinci soru iki bin yirmi iki yazda çıkmış. on beşinci soruda bu da kolaydı. Bu da eski bir, yani birinci dönemde de aynı soru, soru vardı başka bir derste galiba. Aynı sorunun farklı versiyonu bu. Sadece B şıkkı yine B şıkkı e, ama şey değişmiş. Orada mesela şey diyordu. E, işte para çıkmış birine, zengin olmuş. E, doğum günü yapacakmış. Hangisi e, işte otoritesini göstermez gibisinden bir soru vardı. Orada da eski sınav sorusunda da şöyle vardı. E, pasta organizasyonu, doğum günü pastası, doğum günü organizasyonu yapan işletme diyeceğim. Burada da kıyafetin rengi demiş. Buradaki daha da kolaylaşmış yani. Kolay bir soruydu. on beşinci soru. on altı soru geçmiş yıllarda sorulmamış bir soru. Neymiş? Avrupa'ya zenginlerin tükettiği baharat hangisidir demiş. Muskat, tuz, şeker, kırmızı biber, karabiber. Kırmızı biber en son girmişti galiba şeylere, yemeklere. O yüzden o biraz değerliydi galiba. Ben kırmızı biber işaretledim. on yedinci soru geçmişti yok. Derslerde var demişim. Evet, Mezopotamya'daki evcilleştirilen bitkiler demiş. Arpa buğday var diye biliyordum. Arpa buğdayı da şıklarda görünce işaretledim, hemen geçtim. on sekizinci soru neymiş? Ee, Adab-ı Muaşeret Alafranga kitabında geçen hangi kurallar geçiyor, hangi kurallar geçmiyor gibisinden bir soru. Ben buna, bu soruya itiraz ettim. Ee, bakalım ne cevap ne çıkacak Anadolu Üniversitesi'nden. Ee, bunun itirazını da nasıl yaptım? Şimdi diyor ki kitabımızda, bakayım kaç dakika olmuş, sekiz dakika olmuş. Şimdi kitabımızda diyor ki adab kurallarını gösteren kitaplar var. Bu adab kitaplarında işte örnek vereyim, çocukların nasıl davranması gerektiğini, işte erkeklerin kadınların nasıl davranması gerektiği, işte genel adab kuralları var. Ee, burada da şıklara da şey koymuş. Yeme, yemek yeme süresinin anlatıldığı kurallar demiş. Şimdi bundan bahsedilmediğine dair bizim kitabımızda, yemek kitaplarında bu konunun bahsedilmeye dair, bahsedilmediğine dair bilgi yok. Yani bahsedilmiş de olabilir, bahsedilmemiş de olabilir diğer yemek kitaplarında. Ama sen bunu benim kitabımda yazmazsan, yemek sosyolojisi öğrencilerine verdiğin kitapta bunu yazmazsan bu yoktur diyemezsin. Belki de vardır, sen bana bilgiyi vermemişsindir. Ben nereden bileceğim bunu? Ben bunu Edirne yaptım. Yanlışmış. Adana e, ben he, Yok, ben Adana yaptım. Çocuklara dair kurallar yoktur dedim. O cevap şıklarında yemek yeme süresi varmış. Ya be, kitapta yemek yeme süresi anlatılmamış deseydi tamam. Ama sen öyle bir şey söylememişsin. Yani bence muallakta bir soru. O yüzden itiraz ettim. Bakalım ne cevap gelecek. İtirazım gerçekleşmezse, yani iptal olmazsa bunu üst mahkemeye de taşıyacağım. Bence bunda kesinlikle haklıyım. Bunun cevap şıkkı yok. on dokuzuncu soru. Neymiş? Zenginler diyor fakirlerden hangi ürünü daha az tercih ederler gibi bir şey var. Burada tavşan ve kümes hayvanı var. Bildiğim kadarıyla tavşan ve kümes hayvanlarını zenginler tercih etmez. Niye buna daha fazla para versinler diye bir çıkarım yaptım. E, o yüzden onu işaretledim. yirminci soruda da geçmiş yıllara ait sorulan sorusu yokmuş ama kolaymış. Neymiş soru? İşçi emeğini satan kişi ya da emeğiyle para kazanan kişiye ne denir demiş. E tabii ki amele denir değil mi? İşçi sınıfı denir. O yüzden buna deniz dedim ve doğru çıktı. Evet bakalım. on sekizinci soruya itiraz ettim. Bunun cevabı ne olacak? Onun dışında sınav bence kolaydı. Yaptım. E, geçmiş yıllara ait sınav sorularına şöyle bir bakarsak da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane geçmiş yıllara ait sınav sorusu var. iki tanesi de canlı hoca söyledi. Canlı ders hocası on bir tane garanti sorunuz olabilirdi. Yani elli beşi alıp cebinize koyup bu sınavdan geçebiliriz. Yani ben bundan sonraki sınavlarda, finallerde açıkçası sadece geçmiş yıllara ait sınav soruları çalışsam elli garanti cepte. E, genel not ortalamam da iyi zaten. Birinci dönem neredeyse dört yapmıştım. Bu dönemde e, bir bile yapsam yine genel not ortalamam ikinin üstüne çıkar. O yüzden çok kasmayalım. E, size de tavsiyem geçmiş sınav sorularını, hele şimdi artık e, dönem sonunda bütün sınavlardan sorumlu olduğumuz için bütün geçmiş sınav sorularını bir yere mi yazarsınız, fotokopisini mi alırsınız, çıktısını mı yaparsınız, ezberleseniz elli altmış kazanırsınız. Umarım vizelerden finaller daha iyi geçer. Finalde inşallah dersten geçersiniz. E, videolarıma like atmayı unutmayın.